Ana o komiserlere vereceğim. Polislere. Üç kişi.
Devletin bir polislerine
Ustam ortamı yakmışsın ya.
Yaktık yani.
Ya var ya, ben seni göremiyorum bu ateş içinde.
Ya biz ateşe alıştık yani.
Aha.
Ateş bize hiç hız geliyor.
Ya ateş ediyorsun mübarek, ateş.
Yani.
Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü durağımız Gel Ciğerimi Ye diyen Cura Ciğer ve Kebap Salonu. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm ustam.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ustam sen ne yapıyorsun Allah aşkına burada?
Vallahi böyle ciğer pişiriyorum ben işte.
Ya sabahın köründe ciğer yenir mi?
Ha. O Adana'da sabahın köründe yenir ciğer.
Allah Allah. Abi bu ciğer ne ciğeri?
Bu ciğer koyun ciğeri. Koç ciğeri yani.
Hı.
Kuzu ciğeri.
Şöyle bir bakayım abi, ne yapıyorsun sen böyle Allah aşkına ya, şuna bak, şu güzelliğe bak. Sabah sabah insanın var ya, önce gözünü, önce gözünü sonra midesini doyuracağım diyorsun.
Sabah sabah. Sabah sabah Adana'da ciğer yenir. Aynen.
yirmi lira abi. Abi yirmi lira değil mi?
Peki abi üzerinde ne var?
yirmi lira.
Yani bu ciğerimizi terbiye etmek için bir şey kullanıyor muyuz?
Yok, hiçbir şey kullanmıyoruz. Tuz dahi atmıyor yani.
Tuz dahi atmıyorsun.
Aynen.
Abime bir dürüm çekiyorsun abi.
Doğradığımız gibi diziyoruz, müşteriye sunuyoruz. Ne istedin abi?
Bir dürüm abi abime.
Tamam, oradan ciğer getir.
altmış lira altmıştı zaten abi.
Ha, atıldı mı? Tamam.
Peki ustam, İsteyenler buna acı kimyonu atacak.
Tabii isteyenler, tabii kimyon yerken atıyorlar. Tuzuna karışık zaten kimyon.
Hı hı.
Ana.
İsterse acılı da yapabiliyoruz.
O arkadaşa bir servis çek hemen.
Acı atıyoruz. İsteğe bağlı yani.
Peki ustam, bunun kuzu ciğeri olduğunu söyledi.
Evet.
İnsanlar kuzu ciğeriyle dana ciğerini nasıl ayırt eder?
Dana ciğeri sert olur.
Hı hı.
Kuzu ciğeri yumuşak olur yani, lokum gibi.
Bunda diyorsun terbiye için hiçbir şey kullanmıyoruz.
Yok, terbiye için hiçbir şey kullanmıyoruz.
Yani bir akşam önceden bir şeylere yatırıp batırmıyoruz.
Yok yok. Sadece akşamdan doğruyoruz, sabahleyin şişleniyor.
Yani diyorsun ki sade ve güzel bir tadımız var.
Evet. Bak şöyle kimyonunu atıyoruz.
Oy.
İçinde tuz da var.
Bu dürüm yapıyor.
Ha, bunu dürüm yapıyoruz böyle.
Geldi.
Hacı ustamız sarıyor.
Buyur abi. Çeker misin abi? Ayran
Ver. Şu ciğeri de ver.
Hemen şu ciğeri ver abi.
Hem dürüm hem servis şeklinde sunuyoruz insanımıza.
Evet evet. Tabii. İsteyene dürüm, isteyene servis.
Ustam, peki kaç yıldır bu işle uğraşıyoruz?
kırk yıl falan oldu yani.
kırk yıl oldu.
kırk yıl. Çıraklık hariç.
Yaş kaç abi?
altmış iki.
altmış iki.
Evet.
Çıraklıkla beraber Allah bilir en az elli yıl var.
Ha. elli var.
İki tane. Ciğer getir. Ciğer getir.
Oy. Peki abi, ciğerde dikkat edilmesi gereken şey ne?
Pişerken mi?
Ha, pişerken.
Pişerken işte böyle tez tez döndüreceksin. Yani yakmayacaksın. Suyunu kaçırmayacaksın.
Yani bu işin artisti değil, işin mantığı değil mi?
Ha, işin mantığı evet.
Tekniği.
Yani. Şunu al ya.
İbrahim abi o ciğeri bak yanına vereceğim, unutma bak bu adamı.
Hayır hayır. Tamam.
Üçü de dışarıdan abi.
Bir ciğer daha atayım o zaman.
Bir ciğer abi.
Onun içinde iki tane yürek var ya.
Şöyle, Allah Allah. Peki ustam, bir serviste kaç şiş var?
Sekiz tane.
sekiz şiş.
Sekiz. Fevkalade doyuruyor bir insan yani.
Fazlasıyla doyurur.
Evet.
Yanında neler veriyoruz?
Yanında e, soğan salatası, ondan sonra domates, maydanoz, soğan karışık.
Hı hı.
Ona da tablaj salatası derler Adana'da.
Hı hı.
Ekmek verir misin? Yok, bir şiş kuyruk yağı abime bak. Şey, kuyruk arka, arkaya iki şey.
Bak oradan şişleniyor geliyor. Hiçbir şey atmadan ocağa sunuyoruz. Müşteri yerken kimyonun üzerine atar.
Hı hı.
Öyle yer yani.
Kimyon hem lezzeti hem de sindirim için değil mi? O şişkinliği yapmaz.
Tabii tabii evet. Aynen. Şişkinliği yapmaz. Ver şu iki tane çıktı.
Lezzetin üzerine de lezzet katar.
Aynen.
Peki senin tavsiyen ne yönde? Bunu dürüm mü yapalım yoksa servis mi yiyelim?
Servis daha güzel olur. Şimdi ocağın üzerinde köz var.
Hı hı.
Böyle daha iyi şey yaparak sıcak sıcak yemesi daha zevklidir yani.
Peki ustam, sen bize sen bize güzel bir servis yap.
Ha, tamam.
Biz tadına bakalım.
Tabaklar bir tane daha tabak.
Bir tadına bak bakayım sen.
Hı hı.
Şöyle bak atıyorum sana da.
Evet abi.
dört, altı, sekiz.
Bir şişte beş tike var.
Ee, beş tike var.
Yağıyla beraber.
Ha, yağla beraber beş tike var.
Yani bir serviste aşağı yukarı kırk tike.
kırk tike evet.
Hayır.
Açıkçası göz doyuruyor.
Yani.
Midemiz de doysun.
Bunu da verin.
Abi hoş geldiniz.
Buna bura veriyorum, ekmek ver oradan.
Var var, boşa arkada yerimiz var mı?
Ha, ekmek varmış, tamam.
Var abi, buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ustam.
Devlet bizi tercih eder abi.
Peki burada başka neler yapıyoruz?
Başka bir de ya, ciğer, yürek, bir de Adana kebap, kıyma.
Yürek kebabı.
Ha, evet. Yani ciğerin yanındaki olan yürek var ya, o.
Oy. Hı hı. Ya var ya bak yeni bir şey daha öğrendik ha. Yüreği her saat bulabiliyor muyuz?
Tabi tabi ciğer yürek her saatte bulursun. Kıyma işte sabah servisinde kıyma yiyen olmaz yani, öğlene doğru.
Hı hı.
Kıyma şey yapıyoruz.
Valla bunlar kimin buranın?
Abi.
Bura kimin bura? Mehmet abi, salata var burada, gel.
Tamam. Hacı.
Orada beyaz bir şey görünüyor. O özellikle mi koyduk onu?
Bu, bu kuyruk yağı. Onu da isteyen oluyor yani.
Oy.
Tabii kuyruk yağını özellikle isterler.
Ya var ya onun hastası ekmeğe, hı hı, ekmeğe dürüm yapıyor.
Onun ayrıyeten hastası var. Evet.
Sadece onu yiyor.
Aynen.
Ayrı bir zevk.
Tabi. O ayrı bir zevk.
O kırmızı lazım.
Cemil Ustam, asıl sana kolay gelsin.
Evet abi. Abi her türlü gel ciğerimi ye. Sloganımız bu.
Oy oy, ben senin ciğerini yerim derler ya.
He?
Her türlü abi, her zaman
Üç tane ciğer.
Onu burada yaşayacağız inşallah.
inşallah. İnşallah abim benim.
Ustam, asıl buranın sahibi sensin.
Önce Allah sonra biziz inşallah.
Güzel, güzel bir usta bulmuşsun var ya, işin ehli, adam sağ olsun her şeyi söyledi bize. Sen de bu iş nasıl başladı?
Allah razı olsun. Ben iki bin iki yılından bu yana sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
Farklı restoranlarda çalıştım. Hala bir salonda işletmecilik yapıyorum. Ee, ek iş olarak da burayı yapıyoruz şu anda.
Evet.
Ee, bu mekanımız yirmi üç yıllık bir mekan. yirmi üç yıldan beri Adana'nın ciğer ihtiyacını karşılıyoruz.
Yani bir geçmişimiz var.
Tabii ki.
Yani.
Şuna baksana ya. Ustam buraya gelen şu görüntüyü görünce var ya, aç değilse bile yemek ister.
Aç değilse bile yer yani.
Gel ciğerimi ye dedik. Ne?
Oy. Böyle çektik.
Abi gelin buraya kadar.
Pidenin içine alıyoruz.
Tabi. Pidenin içine alıyoruz böyle. Şöyle kimyonunu atıyoruz.
Şuna baksana ya. Allah Allah.
Buna salatasını katalım. Soğan salatası mı olsun?
Soğan olsun, normal olsun.
Tamam. Zaten kimyonun içinde tuz da var. Tuz katmamıza gerek kalmıyor yani.
Hı hı. Bu sadece soğan salatasıyla mı yenir? Yoksa kebap salatasıyla da yenir mi?
Soğan da olur, domates.
Ya yenir, onunla da yenir. İsteğe bağlı yani. Adam soğan salatası derse soğan salatası katıyoruz. Yok normal derse çoban salatası. Al.
Normal salata, tablacı salatası.
Bu şekilde dürümümüz ne kadar?
Aynısı yirmi lira.
yirmi lira.
on beşe de yapıyoruz. Tabii şiş eksik oluyor o zaman.
Ha.
Yani diyorsun ki vatandaşın cebinde on lira varsa on liralık dürüm de yapar mıyım?
Ciğerin yanı.
Ya, yaparız. Aç göndermek yani.
Şimdi ciğerimiz önüme geldi. Ben senin ciğerini yerim.
Evet abi. Baş tacısın abim benim. Her zaman inşallah.
Allah aşkına şu güzelliğe bak. Sıcak sıcak yemek için bu mangal burada olmalı.
Evet, evet. Zaten Adana'mızın kültürü bu zaten.
Hı hı.
Mangal başında ciğerimiz. Sabah mangalın başında daha lezzetli olur, daha zevkli olur.
Bunu, bunu her yerde göremiyoruz.
Evet.
Kozan'da yaygın bir şekilde.
Evet, burada arkada masalarımızın üzerinde de mangallarımız var.
Hı hı. Burada da gördük, mutlu olduk açıkçası. Böyle sıcak sıcak ciğer yemek isteyen adam geliyor.
Tabii ki, tabii.
Yanında soğan salatamız, artı tablacı salatamız ve isteğe bağlı ayran veya şalgam.
Evet. Alacak tabii. Ay, şalgam, kola.
Sen burada kaç yıldır çalışıyorsun? Bu meslekte kaç yıldır varsın?
Yani aşağı yukarı yirmi yıldan beri sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
Sektörün içerisindeyim. Ee, farklı işletmelerde idarecilik yaptım, ustalık yaptım. Şu anda da burada e, Adana'mıza hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şimdi ben karşıda bir şey görüyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Cura.
Evet.
Allah aşkına ya.
Evet.
Bir yerin isminin orada olması, oraya asılmış olması manidar geliyor.
Evet.
Çalabiliyor muyuz bunu?
Evet, çalıyorum, biraz çalışıyorum, amatör çalıyorum.
Cura'nın ne olduğunu biliyoruz yani.
Tabii cura e, göçebe sazıdır aslında. Yörük sazıdır. Cura'nın anlamı yörük sazıdır. Şimdi yörükler göçebe hayatı yaşarken büyük divan sazlar heybelerine sığmazmış.
Hı hı.
Sığmazmış. Daha küçük enstrümanlar sazı da bu şekilde küçük hale getirip adına da cura koyarak bu şekilde heybelerine sığdırabilmişler. Genelde küçük enstrümanlar zaten göçebe hayatı yaşayan yörüklerimizin sazıdır.
Şimdi usta, senin gibi böyle kültürlü, bir şeyleri bilen işletme sahiplerini çok seviyorum. Yani neyi, niçin yaptığını biliyor.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, aynen öyle.
Şimdi ben tadıma geçeceğim. Şöyle fazla fazla koyayım. Çünkü ciğerin tadına gerçekten bakmak istiyorum.
Şuraya bir iki kişilik ekmek al da gel. Ne? İki ciğerin ekmeğini al da gel.
O kimyonsuz olmaz.
Tabii kimyonsuz, tabii zevke bağlı ama genelde kimyonsuz olmaz değil mi abi?
Hı hı.
Aynen. Kimyonsuz olmaz.
Şu an tatlı falan koymayacağım. Dediğim gibi sadece ciğerin tadına bakmak istiyorum.
Tabii tabii. Evet, ciğerimizin lezzetine bakacaksınız.
Ustam gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bunu terbiye için bir şey kullanıyor muyuz?
Hayır, bunu terbiye için bir şey kullanmıyoruz. Biz zaten aslında bizim ciğerimizin sırrı taze olması.
Ha.
Bizde ciğer o gün biter. Yani bugünkü ciğerimiz bugün biter. Öğleden sonra yarın için ciğerimiz gelir.
Evet.
Onun hazırlığını yaparız. O da ya ertesi gün biter. Elimize ciğer kalmaz.
Asıl sır tazelikte diyorsun.
Tazelik ve burada pişirim taze.
Kesinlikle o sürekli çevirme.
Pişirim tabii ki. Şimdi burada aradaki o kuyruk yağı daha, ya daha homojen bir lezzet verebilmek adına ustamız çırpıyor kendisini.
Hı hı. Hı hı.
Ciğere komple nüfus ediyor. Ve ciğere lezzeti veren bu zaten.
Peki ustam, fiyatlardan ve yerimizden bahsedelim.
Yerimiz e, Kozan yolu üzerinde, Sarıçam bölgesinde. E, Senem Marketi geçince iki yüz metre ileride sağda. Fiyatlarımız bir kişilik ciğerimiz yirmi lira. Yürek de yirmi lira, Adana da yirmi lira. Hepsi standart yirmi lira.
Hiç fiyat.
Evet, içeceklerimiz iki lira. Bir kişi gelip burada karnını doyurduğu zaman içecekle beraber yirmi iki lira ödeyip çıkıyor abi.
Ustam.
Lezzete de sen şahitsin zaten.
Kesinlikle ustam. Ellerine sağlık. Eline sağlık.
Bir ciğer oraya versen.
Sen bizi doyurdun. Allah senin işini daim eylesin.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Arkadaşlar, böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.